Kendi elimizle, affedersiniz, evimizin, yatak odamızın, her şeyini artık sosyal medyada kendimiz servis ediyoruz ya. Bakın Peygamber aleyhisselam adamın belki bilerek belki bilmeyerek yanlışlıkla odasına bakıyor. Peygamber aleyhisselam elindeki o taradığı tarakla diyor ki eğer bilseydim görseydim gözünü oyardım diyor. Sen nasıl olur da benim mahremime gözünü iliştirip bakarsın? İzin almadan ben uygun muyum değil miyim? Ya bunu yapan bir peygamber, bizlere örnek, rol model olan bir peygamberin ümmeti bizler bugün kendi evimizin yatak odasına kadar artık her şeyleri bir reyting uğruna, sosyal medya uğruna eşimizi, çoluk çocuğumuzu, kocamızı şebek gibi orada oynatıyoruz ya. Allah bizlere akıl fikir versin. Uyaralım bu konuda çevremizdeki kim varsa Allah aşkına uyaralım ya. Nereye gidiyoruz ya? Ondan sonra bu toplum niye böyle? E Allah aşkına lütfen aile hayatımızda, mahrem konularda eşimize, çoluk çocuğumuza sahip olalım ya. Demin söylediğim gibi iş zıvanadan öyle bir çıktı ki artık kadınlar kocalarını kendilerine uydurdular ya. Bazı kadınlar. Kendilerine uydurdular ya. Öyle şeyler görüyoruz ki midem bulanıyor ya. Tiksiniyorum ya. Hani biz de çünkü sosyal medyayı aktif olarak kullanıyoruz. Buradaki sohbetlerimizi, vaazlarımızı yayınlıyoruz. Daha çok insanlar etkilensin, dinlesinler. Belki bir insanın kalbine dokunuruz. Belki bir insan bir namaza başlar. Belki iman noktasında sıkıntı çeken bir kardeşim buradaki anlatılan bir sözlerden, ilimden etkilenir, bir ilim alır da hayatını değiştirir diye. Ama lağım çukuru. Lağım çukuru gerçekten ya. Ve bunu Müslümanlar yapıyorlar. Şaka gibi. Allah şuur versin bizlere. Allah bizlere gerçekten şuur nasip etsin. Şuurlu Müslüman olalım ya.